Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kastamonu arkasından inşallah devam edelim. Sayfa altmış sekizin başına kalmıştık ama altmış yedinin sonundan bir tekrar bir okuyalım. İnşallah bugün tevafuk mektubunu inşallah bitirmeye çalışalım. Aziz kardeşlerim, bu sıkıntılı zamanda ve tazikat altında akıl ve kalbi eğlendiren ve keyiflendiren böyle tefekküat-ı ilmiyeyi, ilmi fakihe hükmünde olan demek hakikati israf saymayınız. Hüsnü niyet öyle bir kimyadır ki, demek ki nokta nazarımız çok önemli. Demek güzel niyet sahibi olmak, güzel nokta nazarla bakmak, şişeleri elmasa çevirir, alt, toprağı altın yapar. Demek ki zahiren çok basit, kıymetsiz gözüken şeyler hüsnü niyetle çok kıymetli, yüksek bir keyfiyet alabilir. Ne gibi? Buradaki ifadeyle şişelerin elmasa çevrilmesi gibi, toprağın altın demek ki olması gibi. Halbuki e, tevafuk meselesi şişe gibi de değil, toprak gibi de değil. Yani bu kadar basit bir şey bile olsa, şişe hükmünde bile olsa, toprak hükmünde olsa bile hüsnü niyetle onlar çok kıymet kazanabilir. Kaldı ki tevafukun yeri nedir? İnşallah o hüsnü niyetle bu tefekkühat dahi hakiki bir gıda ambarına bir anahtar olur. Demek ki Risale-i Nur'daki gıda hükmünde olan hakikatların daha ziyade anlaşılmasına, hissedilmesine, zevk edilmesine, yaşanmasına, neşrine, intişarına demek ki vesile olur. Adeta gıda ambarı hükmüne geçer ve hizmette zaafa düşenlere kut ve kuvvete yol açar. Lafzullah'ın ahir harfi. Şimdi İşaret Hoca'da Üstad Hazretleri tavafuklara saydım demişti. Şimdi bunlara bakalım. Lafzullah'ın ahir harfi seksen beş defa o Lafz-ı Celal'in evvelki harfi oluyor. Demek ki elif bir sayfa içerisinde satırın başında ve sonunda seksen beş defa ne yapıyormuş? Geçiyormuş İşaret Hoca'da. Lafzullah'ın ayrı harfi seksen beş defa o Lafz-ı Celal'in evvelki harfi oluyor. Aynı zamanda H harfi, Allah demek lafzının ayrı harfi olan H harfi de yine o da seksen beş defa geçiyor. Demek ki hem elif seksen beş defa hem de H harfi demek ki seksen beş defa işaret cihazda geçiyor.
Peki seksen beşteki tevafuk nedir? Allahu vahid. Allah birdir. Demek ki adedine manidar bir tek farkla tevafuk lisanıyla. Allah lafzının hem ilk harfi hem de son harfinin seksen beş defa geçmesi demek ki Allahu vahid adedine manidar bir tek farkla tevafuk lisanıyla Allahu vahid der. H bir adedi seksen beş defa hemen hemen ummiyetle tevafuk eder. H bir adedi seksen beş defa hemen hemen ummiyetle tevafuk eder. Yalnız bazen bir sayfa fasıl olur. Şimdi seksen beş defa geçmesi bir tevafuk, hem elifin hem de H'nin e, satırın başına ve sonunda demek bir defa olarak bulunması, seksen beşte tevafuk etmesi bir tevafuk. Hem de demek ki Allah birdir adedi de demek tevafuk etmeleri. Hem de yalnız bazen bir sayfa fasıl olur deyince o H'de de hangi satırda demek H varsa o seksen beşte de demek ki ekseriyetle ne yapıyor? Aynı satırın altında geliyor. Hemen hemen ummiyetle tevafuk eder. Bazen bir sayfa fasıl olur. Demek bazen bir sayfa fasıl olur. Peş peşe gelmiş demek öyle anlaşılıyor. Ve H harfleri birbirine tevafuk etmiş. Evet, bir defa geçen H. Bazen bir sayfa fasıl olur. Ara verir. Peş peşe demek ki onlar gel- gelmiş seksen beş tanesi. H iki adedi kırk iki defa ekseriyeti mutlaka ile tevafuk eder. Demek ki satırların başında ve sonundaki H'ler sayıldığında bir sayfa içerisinde iki defa geçen elif sayısı kaç sayfaymış? kırk iki defaymış. H iki adedi kırk iki defa ekseriyeti mutlaka ile tevafuk eder. H üç adedi yirmi beş defadır ekseriyet tevafuktadır. Yine satırın başında veya sonunda H'nin üç defa geçtiği demek sayfa sayısı yirmi beş defaymış. Ekseri tevafuktadır. Onlar da demek birine tevafuk ediyor. Demek H'nin iki defa geçtiği H'ler, H'nin de üç defa geçtiği demek H'ler, onlar da ekseri tevafuktadır. Hecede ikinci ve Kur'an'da ve Bismillah'ta birinci harf olan B yine seksen beş defa bir oluyor. Demek B harfinin işaret cihazda satırın başından sonundakileri saymak şartıyla seksen beş defa bir, de, bir tane B harfi geçiyormuş. Yine o zaman aynı kelimeyi tevafuk ediyor. Allahu vahid der. B iki adedi kırk üç olup Bir farkla H'nin ikisine tevafuk eder. H'nin ikisi kaç taneydi? kırk iki idi. B'nin iki tanesi geçen ise kırk üçmüş. O zaman bir farkla H'nin ikisine tevafuk eder. B üç adedi yirmi yedi olup H'nin üçü de iki farkla tevafuk eder. Şimdi T harfi. T beş adedi yirmi üç defa. H'nin üç adedine iki farkla tevafuk eder. T beş adedi yirmi üç defa. H'nin üç adedi, H'nin üç adedi yirmi beşti. O zaman iki farkla tevafuk eder. T altı adedi on beş defa. Vav'ın dört adedine tevafuk eder. Demek dört kere Vav'ın geçtiği on altıymış. T'nin de altı tane geçtiği demek ki on beş defa. Bir sayfa içerisinde demek ki altı tane T'nin geçmesi on beş defa. Vav'ın da demek ki bir sayfa içerisinde dört defa geçmesi o da on beş defa. Vav altı adedi yirmi altı veya yirmi yedi defadır. Vav altı adedi yirmi altı veya yirmi yedi defadır. Vav'ın beş adedi yirmi beş defa olup altı adedi bir veya iki farkla tevafuk eder. Elif altı adedi sekiz defa ve elif beş adedi sekiz defa birbirine tam tevafuk eder. beş tane elif geçenle altı tane elif geçen demek sayfa sayısı aynıymış. Elhasıl beş H ile altı hüve ismi mukaddesi oldukları için keramet kirana vaziyetler gösteriyorlar. Demek ki hüve o demek demek ki Cenab-ı Hakk'a bakıyor. O zaman hüvede iki tane harf var. H harfi ile vav harfi. O zaman bu H ve vav harfinde demek ki mukaddes isminin harfleri oldukları için keramet kirana vaziyetler gösteriyorlar. Burada Ahmet abiye yine soralım. beş H ile altı yani sanki vav gibi öyle bir mana var gibi ama elhasıl beş H ile H'nin demek ki şey söylenmemiş. E aslında yukarıda H'nin bir defa geçti, iki defa geçti, üç defa geçti söylemiş ama beş defa geçmesi yukarıda söylememiş ama vav demek ki onun altısı var. Vav altı adedi yirmi altı veya yirmi yedi defadır. Demek ki beş H ile altı sanki orada vav harfi olması lazım gibi geliyor bana ama çünkü hüve ismi mukaddesinde iki harf var. O da ne yapıyor? İkisi keramet gelen vaziyetler gösteriyorlar.
Evet, burayı inşallah o cümleyi şey yapalım, anla, ileride anlamaya çalışalım inşallah. Bir araştıralım. beş H ile altı orada sanki bir vav harfi. Hüve ismi mukaddes oldukları için demek ki burada beş H sayılmış ama altı vav sayısı var. Demek beş H ile altı vav birbirine tevafuk ediyor. Bu da Hüve ismi mukaddes oldukları için keramet gelen vaziyetler gösteriyorlar. Lafzullah'ın ortadaki harfi olan lam. Evet, H'ye baktırdı, Elif'e baktırdı, Vav'a baktırdı, B harfine baktırdı. Şimdi de lam harfi. Lafzullah'ın ortadaki harfi olan lam yirmi beş defa evvelki harfi olan elif oluyor. Hemen hemen ummiyette tavafuk ile Huvallah adedine üç farklı tavafuk lisanıyla Huvallah okuyor. Lam'ın iki adedi, demek bir adedi yetmiş beş defa, iki adedi altmış beş defa olup ekseriyeti mutlaka ile tavafuk ederek, demek ki o iki adedi olan lamlar hangi satırda geçiyorsa ekseriyeti mutlaka ile tavafuk ederek farksız veya iki farklı Allah adedine tavafuk lisanıyla Allah der. altmış beş. Allah isminin demek ki cifir olarak adedi. O da altmış beş defa geçiyor. altmış beş lisanıyla demek ki Allah adedine ne yapıyor? Tevafuk lisanıyla Allah der, zikreder. Ve lamın üç adedi ekseri birbirine tevafuk ile otuz üç defa olarak, üç defa demek satır başında veya sonunda lamın geçmesi otuz üç defaymış. otuz üç defa olarak otuz üç adedi mübarekine tevafukla ve lamın makamı cifrisine üç farkla tevafuk etmekte. Lam cifir hesabı otuz. Dolayısıyla üç farkla tevafuk etmekle beraber yalnız manidar bir farkla vahidun ehad adedine birdir, tektir. Çünkü Allah ismini bakıyorduk. Allah isminde Allah'ın demek birliğini ifade ediyor. Elif seksen beş defa geçirerek Allah'ı vahidun diyor. H seksen beş defa geçirerek Allah'ı vahidun diyor. Lam harfi de kaç defa geçti? üç de, otuz defa demek ki geçmekte. üç adede de otuz defa geçmekle vahidun ehadun adedine tevafuk lisanıyla vahidun ehadun der. Yine Allah'ın birliğini ifade ediyor, hükmeder. Lam'ın dört adedi on sekiz olup vahid adedi olan on dokuza yalnız bir manidar farkla.
Tevafuk lisanıyla vahidün der. Tevhidi ilan eder. Madem ki Allah isminin içerisinde bir harf, o zaman hep Allah'ın birliğine demek hizmet edecek şekilde o harfler ne yapılmış? İşaret tekrar edilmiş. Bu dört adedi iki adetle beraber yalnız iki farkla tevafuk lisanıyla La ilahe illahu okur, okuyorlar. Demek dört adedi iki adetle beraber, iki adet kaç tane geçiyordu? Lamın iki adedi altmış beş defa geçiyordu. Dört adedi de on sekiz defa geçiyor. Demek ki toplandığında bu dört adedi iki adetle beraber yalnız iki farkla tevafuk diliyle La ilahe illahu okurlar. Şimdi Üstad Hazretleri burada ne gibi tevafuklar var? Şimdi hülasa edecek. İşte seksen beş, yetmiş beş, altmış beş olması ve bir adedi seksen beş ve iki adedi onun yarısı olan kırka ve üçü onun nısfı yirmiye inmesi. Haşiye seksen dördüncü sayfanın ikinci haşiyesinde hemze ayrı T'dir. Ve birbiriyle tevafukları ve lafz-ı celalin ve kelime-i tevhidin lemalarını ifade etmeleri gibi muntazam nisebi adediye ve manidar münasebat-ı tevafukiye bize kanaat veriyor ki tesadüfi değil, belki alameti kabul bir tevfiktir, bir tanzimdir. Evet, buradaki tevafuklar nelermiş? Şimdi yetmiş beş defa, seksen beş defa, yetmiş beş defa, altmış beş defa demek ki geçmeleri Lafz-ı Celal'in, kelime-i tevhidin lemalarını ifade ediyor. Allahu vahidün gibi, Huvallah gibi, vahidün ehadün gibi. Demek ki seksen beş, yetmiş beş, altmış beş olmasında demek ki lafz-ı celale, kelime-i tevhidin demek ki lemalarını ifade etmeleri. Allah demek ki lafzın içerisindeki harflerin yine lafz-ı celalin, kelime-i tevhidin lemalarını ifade edecek şekilde demek tekrarlarındaki bir tevafuk varmış. Birincisi bu. İkincisi, bir defa, iki defa ve üç defa geçmelerinde ne var? Muntazam bir adet noktasında nispet var. Bir defa geçende seksen beş, iki defa onun yarısı, üç defa onun yarısı. seksen demek ki kırk ve yirmi demek ki olması. Bunda demek ki bir tevafuk var. Bir de birbiriyle tevafukları tabirini kullanmış. O birbiriyle tevafuklarında da sanki o yani harfler hangi sayfadaysa arkasından gelen demek harfler de aynı sayfada ekseriyeti mutlakası demek ki olması noktasında da bir tevafukları var. O zaman burada üç tane demek tevafuk söylemiş gibi. Birincisi Allah lafzının içerisindeki harfler yine Allah'ın birliğini ifade edecek demek ki kelimelere münasebetler olacak şekilde e, cifri ebced hesabıyla demek ki tekrar edilmiş birincisi. İkincisi o harflerin demek birbiriyle tevafuk etmeleri. Üçüncüsü de bir adede, iki adede, üç adede gibi nispetlerde muntazam bir demek ki adet noktasına nispet olmasındaki tevafuklar gibi demek ki tevafuklar var. Evet, tevafukların olması tesadüfi olmadığını, bir demek ki makbuliyet alameti olduğunu, Allah'ın muvaffak ettiğini, Allah tarafından külli iradeyle tanzim edildiğinin bir demek ki delili oluyormuş. Evet, peki. Allah rızası için El Fatiha.